Selamünaleyküm arkadaşlar. Eğer araç kumandanız düştü, bir şekilde ezildi ya da ıslandı diye pillerini söktünüz ya da bende olduğu gibi uzaktan çekmiyor diye pillerini yenilediniz. Pil değişimi sonrasında baktınız ki artık aracınız tanımıyor. Şimdi bu dört durumda da kumandanızın içindeki pil bir şekilde yerinden hareket ettiğinde o çarpma ve ezilme durumlarında aynı sökülmüş gibi etki ediyor ve artık aracınız bunu tanımıyor. Ne yapmanız gerekiyor? Tekrar tanıtmanız gerekiyor. 4 gün 5 gün uğraştım. Gecenin bir yarısında önerileri deneyip arabada farklı öneriler var. Dışarıdaki açma noktasından kilitliyor gibi yaparaktan tuşa basın ya da kontağı 5-10 defa. Bunlar geçerli olabilir arkadaşlar ama şimdi bu işin mantığını, felsefesini verdiğimde gerçekten bu kadar basitmiş diyeceksiniz. Ben 4-5 gün uğraştım. Hatta merkezi kilit beyni arayışlarına girdim. Çünkü forumlarda, yorumlarda şu vardı. Servisler fahiş fiyatlar çekiyor. Şimdi bu işin mantığı ne? Onu hemen anlatıyorum. Cebimden çıkardım mantığını. Mantığı bu kutu. Bu kutu ne? Şöyle. Bu kutu merkezi kilit beyni. Siz sökmeyin. Şimdi ayrıca CENMAX için nasıl kumanda tanımlanıyor onu göstereceğim. Ama siz önce kendi arabanızdaki bu renk ya da siyah renktir. Direksiyon kutusunun altında ya da torpidonun altında, benim buradaymış. Ki bu araç da 15 yıldır bende. Ben bu arkadaşı yeni görüyorum. Bunu da yerinden sökmenize gerek yok. Bu kağıt bu şekilde, ben dışarıda göremedim. En azından şu şemadan dedim iki tane vidayla nasıl olsa çıkıyor diye. Görüyorsunuz orada vidaları. Şu şemadan nasıl resetleniyor ya da kumandayı nasıl tanımlarım. Çünkü eski bir şey diye, marka yok diye. Daha sonra bu kağıdı çıkartınca CENMAX olduğunu öğrendim. Siz de dediğim gibi bakın, temel felsefesi dediğim şeyi anladınız. Yani önce aracınızdaki bu merkezi kilit beyninin markasını, modelini öğrenin. Daha sonra internetten kullanma kılavuzunu indirin. Kullanma kılavuzunda size nasıl kumanda tanıtacağınızı gösteriyor. Şimdi hemen ben CENMAX için gösteriyorum size. 4-5 günümü aldı dediğim gibi. Bunu internetten indirmem 2-3 dakika. Bu 15-16 yıldır bende bu araba. Ben bu arkadaşın burada olduğunu bilmiyordum. Şimdi CENMAX için anlatıyorum. Şurada bir tane düğme koymuşlar kırmızı. Buna diyor ki 10 saniye boyunca bas. Flaşörlerin, dörtlülerin ekranda yanacak. O esnada kumandanın herhangi bir tuşuna bas diyor. 4 tane kumandayı 30 saniye içinde tanımlayabilirsin diyor. Yani 10 saniye ona basıp sonra buna bastığımda 11 saniyelik bir işim varmış. Bu kadar da basitmiş. Ben ümitli tüketmiştim. Eyvah dedim. Bu dedim herhalde kumandayla vedalaşacağız. Yani servise gidip de öyle fahiş fiyatlar yerine internette var. 500'e, 700'e, 300'e bile var. Merkezi kilit beyni olmazsa yenileyim mi diye düşünüyordum. Çok basitmiş. Herhalde faydası olmuştur arkadaşlar. İnanın bu şekilde kısa öz anlatan bir tane video olsaydı ben 4-5 gün karda bile gecenin bir yarısı inip farklı yöntemler denemezdim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi kısaca özet geçeyim. Merkezi kilit beyninizin markasını, modelini öğrenin. İnternetten kullanım kılavuzunu indirin. Hiç farklı şeylerle uğraşmayın. Maksimum 10 dakikanızı alacak bir işlemmiş. O kadar basitmiş. CENMAX için bir dipnot daha vereyim. Birkaç yerde rastladım. Yalnızca kablolu serviste tanım yapılabileceği ya da bu iş yapan oto kilit merkezinde yapılabileceği gibi CENMAX için yorumlar vardı. Hiç de öyle değilmiş. Kılavuzu indirdim ki zaten artık ben size anlattım. Orada zaten sizde de aynıdır. Şemasında da internet indirseniz orada da şemada da aynı bir kırmızı ucu var. 10 saniye bas. Sonrasında kumandanın bir tuşuna bas. İşlem tamamdır. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.